Ekranlarına hoş geldiniz. Ülker Stadyumunda on birinci hafta mücadelesi. Çok zorlu bir karşılaşma, zorlu bir doksan dakika futbol severleri bekliyor. Fenerbahçe ile Medipol Başakşehir birazdan karşı karşıya gelecek. İstanbul'da an itibariyle yaklaşık on beş derecelik hava sıcaklığı var. Çok güzel bir Ekim akşamında iki takım üç puan mücadelesi verecekler. Samanyolu çalıyor Ülker Stadı'nda. Biz de birlikteyim. Ceza sahasına gelen bir top. Yatarak müdahale. Karar out. Ömer Ali'nin müdahalesi geldi orada. Hemen topu rakip ceza sahasına yolladı Fenerbahçeli oyuncular. Aldı topu şimdi İrfan. Orta arka tarafa. Dokun. Lincoln. Lincoln. Orta geldi, kaleci Volkan. Valencia hareketlenmişti o noktaya. Volkan çıktı, aldı topu. Traore gidiyor. Salah'ı kovalıyor. Traore ortaya çevirdi. Son anda orta geldi. Altay yumrukladı topu. Çıkardı tehlikeli bölgeden. Taç kullanacak Başakşehir. Traore girdi içeriye. Traore şut pozisyonu. Traore dışarıya attı. Bertrand Traore. Çok önemli bir fırsattı Başakşehir için. Traore ile gole yaklaştı Başakşehir. Crespo, Ferdi, Batshuayi, tekrar Ferdi'ye doğru Hasan Ali. Şimdi Serdar Gürler, Hasan Ali ceza sahası, Hasan Ali şutunu attı dar bir açıdan. Top dışarıya gitti. Bu arada bayrak da havada, offside kararı var Hasan Ali için. Traore, Salah'dan sıyrıldı. Traore ceza sahası açtı ayağında. Crespo, sıyrıldı Crespo. Ceza sahasında pasını verdi. İrfan Can çekti soluna. İrfan vurdu. Volkan kornere çeldi. İrfan Can'dan aradan bıraktı. Salahi hücuma destek veriyor. Orta geldi. Savunma bıraktı Ferdi'ye. Ferdi orta, kafa, son anda Volkan. Batshuayi bu kez Volkan'ı zorlayan isim. Son anda topu tokatladı kornere Volkan Babacan. Batshuayi ile gole yaklaştı Fenerbahçe. Yükseltti ceza sahasına. Lincoln orada dokundu Lincoln. Duarte çıkardı tehlikeli bölgeden. Şimdi Salahi. Crespo. Baktı ceza sahasına. Orta, kafa, dışarıya gitti top.
Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Son müdahale savunmadan. Valencia arka direğe doğru hareketlendi burada işte. İkinci dakika. Crespo orta geldi. Gustavo Henrique indiriyor. Bir dokunuş, kalenin üzerinden dışarı gitti top. Serdar Aziz pozisyona giren isim Fenerbahçe'de. Top az farkla üstten dışarıya gitti işte pozisyon. Fenerbahçe ilk yarı, ilk yarıyı da bitirdi. Zorbay Küçük değerli izleyiciler. sıfır sıfırlık. Evet, Crespo az önceki pozisyon için itirazda bulunuyor Zorbay Küçük'e. Zorbay Küçük de izah ediyor. İlk yarı bitti. Ülker Stadyumunda sıfır sıfırlık beraberlik var değerli izleyiciler. Fenerbahçe sıfır, Medipol Başakşehir sıfır. İlk yarının sonu topu. Lincoln ceza sahasına doğru yolladı. Mahmut pas. İrfan Can ceza sahası ortası. Sekti savunmadan. İrfan Can dokundu. Pas oldu. Pas oldu Berkay'a. Berkay savunmada. Son ceza sahasına girme çabası. Batshuayi. Batshuayi bir Ferdi derinlemesine oynadı. Valencia hareketlendi. Ömer Ali kademede. Uzun oynadı savunmanın arkasına Crespo sarkma çabasında Duarte ile. Şimdi Valencia hareketlenme çabasında. Valencia topu kurtardı. Kendini yerde buldu. Faul. Mahmut'un faulü. Elini cebine götürdü Zorbay Küçük. Sarı kart Mahmut'a. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Orta Serdar indirdi. Willian Arao kafayı vurdu. Duarte ile mücadelesi. Valencia orta arka taraf İrfan. Ferdi ceza sahasına girme çabası. Ortası. Rossi girdi içeriye. Rossi son anda dokundu Ömer Ali, korner. Oyuna yeni giren iki oyun direkte. Orta geldi. Kalabalık orada. So- son anda dokundu. Topu ortaya çeviriyor. Joao Pedro açtı ayağından. Mor. Şık hareketler Emre Mor'dan. Emre şut Duarte'den. Crespo, Willian Arao şut. Joao Pedro uzandı, dokunamadı topa. Altı pas içinde. Joao Pedro uçtu o topa ama yetişemedi. Out. Fenerbahçe. Emre Mor pası verdi sol taraf. Lincoln şut. Son pasında Rossi. Rossi düzeltti. Rossi! Diego Rossi! İnanılmaz bir gol attı Diego Rossi. seksen dördüncü dakika.